Cevat Şakir Kabaağaçlı AGANTA BURİNA BURİNATA. Eserin adı serenlerin üstündeki üst ve alt yelkenlileri tutmak anlamında bir denizcilik terimidir. Kitap, denize ve deniz insanlarına beslenen sevgiyi şiirsel bir dille ve coşkulu bir şekilde ele almaktadır. Süleyman Kaptan ekmeğini denizden çıkaran bir denizcidir. Kardeşi Davut bir seferde kötü bir kaza sonucu hayatını kaybetmiştir. Üstelik ceset kokmaya başlayınca da adet olduğu üzere denize atılmıştır. Süleyman Kaptan bu nedenle denizi hiç affetmez. Oğlu Mahmut'u denizden uzak tutmaya, okutmaya çalışır. Ama Mahmut da birçokları gibi deniz hasretinden uzak kalamaz. O da okulu bırakıp tayfa olur, denizlere açılır. Babasının yaşadığı acıların benzerlerini o da yaşar. Hayatı fırtınalar, çetin mücadeleler ve yokluklar içinde geçer. Önce kırgın olan babası denizde ölür, sonra annesini kaybeder. Denizden uzak durmak için evlenir ama başaramaz. Bir gün her şeyi bırakıp asıl sevgilisi olan denize döner.